Hepiniz hoş geldiniz. Şu İşin Aslı Ne kanalında hayatın içinde herkesin bir şekilde karşılaştığı ama çoğu zaman üzerine düşünmediği o gizemli anların perde arkasına bakıyoruz. Bilimin, zihnin, bazen de sezgilerimizin arasında sıkışmış o sorulara birlikte ışık tutuyoruz. Şimdi sizi şöyle bir sahneye götüreyim. Bir arkadaş ortamındasınız. Sohbet sürüyor, kahkahalar yükseliyor, birisi bir şey söylüyor ve bir an duruyorsunuz. Bu sahneyi daha önce yaşamış gibi hissediyorsunuz. Aynı ortam, aynı sözler, aynı insanlar. İçinizden ben bu anı biliyorum diyorsunuz. Ama mantığınız itiraz ediyor, bu mümkün değil. İşte o an dejavu, Fransızca zaten görülmüş anlamına gelen bu his, neredeyse hepimizin hayatında bir veya birkaç kez yaşadığı bir durum. Peki bu garip deneyimin ardında ne var? Zihnimiz geçmişle gelecek arasında mı takılıyor, yoksa beynimiz bir anda kısa devre mi yapıyor? Bilim insanları bu hissin, belleğimizin ve zaman algımızın bir tür senkronizasyon hatası olduğunu söylüyor. Beynin bir bölgesi yaşadığınız anı daha siz farkına varmadan kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya göndermeye çalışıyor. Yani henüz yaşadığınız anı sanki uzun zaman önce yaşanmış bir anıymış gibi algılıyorsunuz. Bir nevi hafızanın sistemsel bir glitch'i. Ama burada daha derin bir soru başlıyor. Sadece bir beyin hatası mı? Yoksa bilinç, zaman ve algının katmanlarında henüz açıklayamadığımız başka bir şey mi var? Kimi nörologlara göre dejavu, epilepsi gibi nörolojik bozuklukların bir semptomu olabilirken, kimi psikologlar bu hissin tamamen sağlıklı bireylerde de görülebileceğini söylüyor. Hatta bazıları bu durumu beynin çevreyi analiz ederken geçmiş deneyimlere benzerlik aramasına bağlıyor. Ve tabii ki işin metafizik tarafına bakanlar da var. Kimileri bu hissi geçmiş yaşamlarla, kimileri ise zamanın lineer değil, döngüsel olduğu fikriyle açıklamaya çalışıyor. Bazı ezoterik inançlara göre dejavu, ruhun zamanla olan senkron dışı bir anıdır. Peki, sizce gerçekten sadece bir beyin yanılması mı? Yoksa bunu daha önce yaşadım dediğimiz o anlar bize zamanın ve bilincin sırlarını mı fısıldıyor? İşte bu videoda hem bilimin hem de bilinmeyenin penceresinden bakacağız bu konuya. Kafalar karışabilir, sorular çoğalabilir ama işte tam da bu yüzden buradayız. Şu işin aslı ne?